Everybody get your fucking hands up.
Mer merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün Minecraft Survival'a başlıyoruz. Ee, daha çok bir oyun videosunu istiyorsun. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, kaç bölüm olacak hiç bilmiyorum. Ama yani bayağı bir bölüm olacak diye tahmin ediyorum. Hmm. Şunu şey yap. Şunu yapsak zaten. Evet. Kapalı. Bir çek yapmayayım. Of ya. Ee, sesim biraz değişik gelebilir. Böyle kalın. Ben de e, bugünler fark ediyorum ki sesim kalınlaşıyor. Ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hmm. Şu an hiç utanmadan diyeceğim. Şimdi bazı diyecek ki sen veletsin falan. Neden video çekiyorsun? Arkadaşlar siz velet değil miydiniz de e, bizim çekme hakkımız yok mu yani? Siz de velettiniz, biz de veletiz şu an. Tabi ortaokula gidince velet oluyor mu bilemiyorum. Ama ona sizin diyorsun yani. Birisi velet diğer birisi çok iyi kardeşim der. Yani e, velet diyenler biraz kendini çok büyük görüyor diyeyim. Mesela ben bir tane video izliyordum bir tane kanalda. Gelmiş bir diyor ki lan velet neden video yapıyorsun diyor. Şimdi o kaç yaşında bir düşünün. Benden bile küçük, dokuz yaşında, ben on yaşındayım. Yani dokuz yaşında falan da. Yani artık anlıyorsun ki e, çocukken de velet diyenler oluyor. Onlar biraz uuu abi hmm, belli şu abiler. Şuraya ineceğiz. Oyun mu dondu? Yok, donmamış.
Yok tamam. Buradaki şu açacak. Güzel. Minecraft mı dondu? Alo. Ee, demirci var. Ah, maden maden. Oh. Abi bunu kim yapar? Ha, dur bir de şunları yapayım. Ben mi? Niye? Set. Set set set. Set. E, nasıl set diyorduk? Set. Evet, öyle bakalım. Oha, Minecraft mı değişmiş Hakan? Bunlar böyle değildi. Hmm, evet, Minecraft değişmiş gibi. Benim bildiğim aslında set kim yaşıyorduk? Bir internetten araştırsam mı ki? Canavarları tutmuyor. Barışçıl abi. Ee, burada yaşamayacağız tabi. Ben bunu sömürüp gideceğim. Hani demirci yok mu? Ee, çok kötü oldu. Demirci. Ya, olsun ya lütfen. Ya yok. Ne? Ee, hadi hadi hadi. Evet. E, e, düşünüyorum ki videoda hiç kasma falan yoktur. Zaten şu an daha kaliteli videoya çekmek için mesela şu an video sesi çekiyorum. E, audio çekmedi. Nerede? Ondan da sesimi kaydediyorum. Video sessiz ama e, sesimi at, atınca oluyor. Sesim orada olacaktır. Yani kesinlikle olması lazım çünkü. Zaten olmazsa e, diye bu video şey yaparım. Üstü editlerim işte.
Bir sabah olsun diyeceğim de. Hmm, ne yapsam biliyor musun? Bir çekeyim misin? Bütün çölü öldüreyim ben. Ne diyorsunuz? Ee, şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Tüm şu evleri kasacağım. Yani bu evlerin hiçbirisi kalmayacak. Bundan. Şu çöl yemekler falan kalacak. Çölüler yok. Su da kalacak bu ev. Bu ev kalacak. Bunu keseceğim bundan. Su da gidecek. Sonra su da gidecek. Hiçbir köylü kalmayacak. Bence öyle yapayım daha iyi. Bu çünkü yani bedavası. E, aksa belki yakında server kurmayı düşünüyorum. O da düşünüyorum yani. Evet, şuraya. Şuraya. Ee, şuraya tamam. Ya tıkla açsam mı? Video kaç dakikalık olsun ki? Yani çok da şey yapmak istemiyorum. Ya sonra render falan bana girecek. Artık müzikler açayım ben. Kolay. Hop. Varsa şöyle bir şey e, yapabilirsem hani hmm, yani şöyle e, şu an kanalın adını veriyorum. Gereksiz odanın ismi var ya, videonun ortasında çıkıyor. Onu yapabilirsem yapacağım yani bu videodan. Sonra kopya falan demeyin yani artık şey bu oldu moda. Yani o ilk şey yaptığımda kimse bilmiyordu. Yani o ilk yapmayı. Daha sonra öğrendiler. Şuradan kasam mı acaba? Kasayım ya, ne olacak? Şöyle düşerse düşsün. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Illuminati'ciler var burada. Burada, burada. Hmm. Ee, ne hakkında konuşsak? Ben kaç gündür video çekemedim.
Sen bir git. Git hadi. Ha, gel buraya. Gel buraya dedim. Ya seni bir öldüreceğim ben. Sen gel bir buraya. Ben sana ıı, doğuracaktım. Bir dakika ya, korkuyorum ya. Oha, ne yaptım? Anam ben ne yaptım az önce? Ee, buraya kesmeyeceğim. Az önce çok kötü bir şey oldu. Kalklarla. Estağfurullah. Ne benim sinematik kamera geç. Ne var? Bu mu sinematik? Ya şuraya bir şey yaptık başlayayım. Ee, son bir şey araştırıyorum. Hmm, bam. Acaba su açayım? O da değil. Neredesin? Ekranı nasıl geçiyorum? Tam ekran diyorum işte. Oğlum nasıl geçiyorduk? Daha da geçiyorum. Dur. Hmm, şöyle yap. Bom. Ne oldu? Minecraft'ı mı bozdum ben? Ne oldu? Aa, Minecraft'ı bozdum aga. Minecraft'ı bozdum aga. Foto çekimi. What the fuck?
Foto neden çekmiyorsun? Bu evde bir tersten eser yapayım hatta. Ne satıyorsun? Ölün gidin ya. Öl. Öl, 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 öl. Siz girmedin mi? Buraya girmek yasak. Girmeyin oğlum, hayırdır. Bana ne bana. Ben şöyle yaparsan ee, şöyle yap. Bunu hmm, böyle yap. Ses, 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 böyle yapsak. Şöyle koysak. Bunu da pancar. Hmm, acaba şöyle bir şey yapsam mı? Yapsam sonra e, nereye yapsam, nereye? Şuraya yapayım ben. This is bana. Uuu. Çok iyi bir teknik. Hopam. Şimdi şöyle yap. Üç tane yapayım. Bata. Bu arkadan ambulans geçiyor, ses gelebilir. Yukarı eminim ki yani. Ses gelebilir dedim. Ama şunları koy. yirmi dakikayı beklesek mi acaba? Ee, son otuz dakika e, da, otuz dakika video çekmek istiyorum ama Lender bana girecek. Hadi Lender geç, video yüklemesi de girecek. Onu ne yapacağız? Ee, şunu yap. Ama on beş dakika olsun, bitirelim artık. Hmm. Foto çekmeyi merak etmeyin. Neyse. Ee, şunu öldürmek istiyorum ya. Bekleyin. Anam ben ne yap? Ya ne oluyor? Ha. Oyun bozuldu. Evet tamam. Bam bam.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz. Ee, bu videoda beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize bay bay. Görüşürüz. Daha çok video gelmesini istiyorsanız lütfen beğenin. Hepinize görüşürüz.